Herkese merhabalar. Bugün sizlere altı yedi aylık bir invisalign tedavi sürecinden bahsedeceğiz. İmren bizim misafirimiz. İmren'in tedavisini yapıyoruz altı yedi aylık. İmren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi çok iyiyim. Yani ilk geldiğim günlere göre çok daha iyiyim ve çok daha e, mutlu bir şekilde gülümseyebiliyorum etrafa.
Harikasın.
<laughs>
Biz ne kadar süredir bir tedavi görüyoruz İmren?
Vallahi altı ayı geçti. Tam hesap yapmadım açıkçası. O zaman canım sıkılıyor çünkü.
Ben biraz önce kontrol ettim. Ben, <laughs> ben biraz önce kontrol ettim.
<laughs> Yani gün sayma falan böyle bana göre değil. O yüzden hiç tarih falan tutmadım. Ama e, hani altı aydan kısa bir süreç gibi geldi bana yaşarken.
Evet. Yaklaşık yaklaşık o kadar.
Evet.
Yaklaşık altı ayımız var. Şimdi evet, <laughs> evet, burada ekranda İmren'in bize geldiğindeki dişlerinin halini görüyoruz.
Ve o tarafa bakmak bile <laughs> istemiyorum.
Bu arada aslında tam olarak böyle değildi.
Değildi, evet.
Ee, İmren'in e, hafif böyle çapraşıklıkları var burada gördüğünüz gibi. Bunlar daha öncesinde dolguyla düzeltilmişti. Dışarıdan bakıldığında, aslında karşıdan bakıldığında düzgün dişler görünüyordu. Fakat biz dedik ki daha kalıcı bir şey yapalım. Yani İmren'in dolgularından arındıralım. Gerçek dişleri ortaya çıksın ve ondan sonra bunları düzeltelim. Doğal dişlerini düzeltelim istedik. Ve altı ay önce yaklaşık başladığımızda ön dişlerinde böyle hafif çapraşıklıklarımız, küçük azılar bölgesinde bir çenede darlığımız vardı. Alt çenemizde yine burada gördüğümüz gibi bir çapraşıklığımız vardı. Evet, altı ay kadar plakları kullandık.
Evet.
Biraz o süreçten bahseder misin İmren? Nasıldı? Yani plakların kullanımı nasıldı?
Ben çok korktum en başında, yalan yok. Çünkü hani ben de sürekli kamera önünde bir insan olduğum için nasıl olur, süreci yönetir miyim, işte günlük kullanmam gereken şeyi doldurabilir miyim, süreyi doldurabilir miyim diye bayağı bir tedirgin oldum. Ama hiç korktuğum gibi olmadı. Hani bir noktadan sonra artık bir ustalaşıyorsunuz. <laughs> Ve hatta bir e, çok alıştıktan sonra normal hani günlük o kullanmam gereken saatin de üstüne çıkmaya başladım biliyorsunuz.
Hemen.
Hani o yüzden de birazcık aslında süreyi kısaltmaya çalıştım kendimce.
Süper. Burada bir spot bilgi verelim mi?
Evet.
<laughs> Süper.
<laughs>
Şimdi normalde biz istiyoruz ki plaklar yirmi saat kullanılsın. Bu en önemli noktamız plak tedavisinde.
Evet.
Fakat hastalarımıza diyoruz yirminin üzerine çıkabilirseniz, gerçekten yirmi bir yirmi iki saatler böyle kullanıyorum ben derseniz o zaman plakları daha sık değiştiriyoruz. Daha seri bir şekilde kullanıyoruz ve tedavi oldukça kısalıyor. Ve evet, İmren harika o noktada.
Evet. Ben de e, onu başarmaya çalıştım. E, hatta şu an şu seviyedeyim. Hani plaklar ağzında olmadığı zaman bir böyle boşlukta hissediyorum kendimi. E, ve hani plaklarla daha rahat ediyorum açıkçası. Şu an çünkü biraz daha hareket halinde oluyor ya o dişler. Plakları takmadığım zamanki o histen hoşlanmıyorum.
Evet. Yokluğu farklı geliyor değil mi şu anda?
Evet, böyle bir boşluk hissediyorsun.
İşte bu.
Ee, şu an çok daha rahat gülüyorum. Benim için o yüzden e, çok önemli. Zaten kamera önünde olduğum için sürekli e, benim için o mükemmel gülüş çok önemliydi.
Daha önce kendi çapımda başka çözümlerle onu halletmeye çalışmıştım.
Evet.
Ee, şimdi artık bu, bu kadar iğrenç dişlerim yoktu ayrıca.
Ya <laughs> öyle deme, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Yoktu.
Dişlerin formu da çok güzel bu arada.
<laughs> Yani şu an e, açıkçası çok mutluyum süreçten. Ama e, ben böyle elimdekiyle yetinmeyi sevmediğim <laughs> için biraz daha böyle muhteşem dişler istiyorum. Hani sizinle de ortak kararımız. O yüzden biraz daha süreci devam ettireceğiz.
Evet, ona birazdan değineceğim. Yani İmren'in tedavisinin yüzde sekseni doksanı tamamlandı. yüzde onluk böyle ufak rötuşlar yapmak için işte bu dişimi biraz daha çevirelim, onu buradaki boşluğu biraz daha kapatalım gibi şeyler için bir üç dört aylık böyle bir kısa bir sürecimiz daha olacak tedavi tamamlanana kadar. Birazdan onlara başlayacağız. Yeni kayıtlar alacağız, yeni fotoğraflar alacağız ve ondan sonra devam edeceğiz.
Evet.
Onları birazdan dinleyeceğim İmren. Yani nedir e, düzeltmek istediğiniz noktalar diye.
Tamam.
Bir de bize sıklıkla şu geliyor İmren. Ya hocam işte tel e, ağızdan çıkmıyor ya. Şimdi o benim için daha kolayıma gidiyor yemek yerken diyor hastalar. Yani şimdi bu pilavı yemekte tak çıkar e, biraz zor oluyor diyor.
Hı hı.
Böyle bir şey var mı? Nasıl? O yemi yani bir sofraya oturuyorsun, evindesin veya bir restorana davetlisin. Nasıl o süreç? Yani
Yani şöyle söyleyeyim, ben hani teli deneyimlemedim ama plak deneyimimden bahsedecek olursam e, ilk etapta e, zorlanır mıyım? Bundan utanır mıyım? Hani ya da işte bir restoranda çıkartmak için uygun ortam bulabilir miyim? E, bunlar da beni de tedirgin etti açıkçası ama hiç o konuda bir zorluk yaşamadım. E, dediğim gibi bir noktadan sonra mesela restorana mı gideceğim? Öncesinde arabamda plağımı çıkartıp yemeğe öyle geçebiliyorum.
süpersin.
Çünkü kullanma süremiz de var ya, kendimi ona göre e, organize ediyorum yapacağım plana göre. Ya da e, herhangi bir ortamdaysa sonuçta lavaboya kalkabilirsin ya da oturduğun masada bunu peçete, peçeteyle e, kamufle ederek yapabilirsin. E, ve bu rahatsız edici değil. Şöyle de bir şey var. Bence herkes şu an biraz daha bu plak konusuna alıştı. E, çevremdeki çok arkadaşım kullanmaya başladı.
Evet.
O yüzden herkes böyle biraz daha e, bu konuda bilgi sahibi olduğu için kimse yadırgamıyor.
Bu arada ailede de kullananlar var.
Evet.
Emre, <laughs> Emre'nin kardeşi Özlem'le de biz tedavimizi sürdürüyoruz.
<laughs> Evet.
Onun da dişleri bayağı güzel şu anda.
O, o da bayağı aşama kaydetti.
Evet.
Zaten ben onun tavsiyesiyle sizi bulmuştum. Ee, böyle işte geniş kuşaklara yayacağız.
Yani <laughs> hayır, git, git, gittikçe yayılıyor ama gerçekten öyle.
<laughs> Ben sonra çocuğum falan. Evet.
Çünkü çok kullanışlı, konforlu buluyoruz biz.
Yani kullanım açısından hani benim tercih etme sebebim tamamen mesleğimle alakalıydı. Dediğim gibi hani profesyonel bir çekime gidiyorum. Diş tellerimle olamam. Çünkü ben yüzüm yüzümle oradayım. Ee, o yüzden hani plak çekim olacağı esnada çıkartabileceğim için benim için açıkçası e, şey gibiydi, ödül gibi bir şeydi yani. Böyle bir e, sistem olması çok büyük bir avantajdı.
Çok daha ağır.
Diğer türlü mesela tel tedavisiyle diş tedavisi yaptırabilir miydim? Gerçekten emin değilim. Çünkü dediğim gibi yani mesleğim buna müsaade etmiyor.
Hay hay.
E, muhtemelen dolgularla, kompozit lamineyle devam ediyor olurdum diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de son bir soru.
Evet.
Şu anda e, Align'ın e, diğer avantajı, en son yani bizim için önemli avantajlarından bir tanesi, sen şehir dışından geliyorsun.
Evet.
Evet. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani şehir dışından bir tedavi sürdürüyoruz. E, normalde o tel tedavisinde her ay görmemiz gerekiyor hastaları.
Evet.
Ama burada biraz daha e, avantajlı, esneyiz.
Biraz daha esnek de olabiliyor. Çünkü e, plaklarınızı zaten düzgün bir şekilde kullandığınız zaman, günlük kullanmanız gereken saati kullandığınız zaman e, o aşamalardaki değişimleri birebir zaten yaşıyorsunuz. Bunu kendiniz de gözlemlediğiniz için e, kontrole gelemeyecek bile olsanız, mesela ben tatile çıkmıştım, kontrole gelememiştim ama plaklarımı kargo aracılığıyla e, alıp devam edebildim kullanmaya.
Evet.
E, bu açılardan da çok büyük avantajları var açıkçası. E, yani tel tedavisinde her ay gelecek olsaydım mesela o vakti gerçekten bulamayabilirdim.
Bulamayabiliriz.
E, her açıdan açıkçası plak benim için çok avantajlıydı.
Tavsiye ediyoruz şu anda yani.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki çekimde daha güzel bir gülüşle burada olacağız.
Ağzına sağlık. <laughs> Evet. Bir sonraki çekim üç ay sonra İmren'in tedavisinin bitmiş halini sizlere göstermiş olacağız tam olarak.
<laughs> Evet.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.